Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önemli bir haberle sizlerleyim. T V sekizde sevilen MasterChef programında herkesi şaşırtan bir olay oldu. Görenler acaba MasterChef yarışması kurgu mu şüphesinde bulundular. Haberimize geçmeden önce MasterChef yarışmasını sevenler videoya beğeni atmayı unutmayınız. Gelelim haberimize. MasterChef Türkiye yarışması tamamıyla kurgu mu? T V sekiz ekranlarında izleyiciyle buluşan MasterChef Türkiye'de bir izleyicinin yakalamış olduğu sürpriz detay yarışmanın tamamıyla kurgu barındırdığı konusunda şüphe yarattı. Geçtiğimiz hafta yayınlanan bir bölümde zamana karşı yarışan yarışmacılardan birinin fırına yapım aşamasında otuz beş dilimlik baklava koymasının ardından fırından kırk iki dilimlik baklava çıkması zamana karşı yarışın tamamıyla yalan olduğuna yönelik ve kurgusal bir ilerlemenin olduğu iddialarının ortaya çıkmasına sebep oldu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce MasterChef yarışması kurgu mu? Düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda MasterChef ve Survivor ile ilgili çekmemi istediğiniz video öneriniz varsa yorum kısmında istediğiniz konu hakkında isteğinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla magazin gündemi için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.